Tam Bambilik, bunu Bambi'ye alayım. Ya bu çok şirin, bunu Dodo'ya alayım ben.
Hadi kızım, yıllar geçti. Bitmedi mi daha işin?
Dodo'yla Bambi'ye bir şeyler bakıyordum.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Ne yapacaksan yap. Hadi. Tatile çıkmadık, işimiz var.
Tamam.
Haydi.
Baban da pek sinirli ufaklık.
Babam mı?
Baban değil mi o?
Ne bakıyorsun? Bak önüne bak. Kızım versene oraya. Hadi.
Evet babam.
Hepsi 58 TL.
Babam dışarıdan çok sinirli gözükür. Ama aslında hepsi bizi korumak için. O dünyanın en akıllı insanıdır.
Aslında bütün babalar kızlarına öyledir. Aferin. Seni iyi yetiştirmiş. Kıymetini bil. Allah babanın gölgesini tependen eksik etmesin.
Teşekkür ederim.
Sen ne sırtıyorsun?
Hiç.
Hadi kızım hadi yürü yürü yürü.
Ay! Ay kaldırım. Ay, ayağımı burktum.
Ne oldu?
Burada kaldırım varmış.
Ya ver ya.
Görmedim ya.
Ver şunları ver.
Ay.
Ver ya ver şunu ver.
Ay.
Ver ver.
Acıyor, çok acıyor.
Yavaş basma kızım basma.
Ay.
Düz yolda yürümeyi beceremiyorsun ya. Hadi yürü. Basma üstüne.
Ay. Ay.
Allah Allah. Acıyor mu?
Acıyor.
Niye sırtıyorsun o zaman?
Hiç.
Hadi geç. Dünyayı almış.
Dosyada yazan adres burası, evet.
Bir bakalım o zaman.
Buyurun.
Bambi haklıymış. Annesi yaşıyormuş.
Kimin? Siz kime bakmıştınız?
Biz kurumdan geliyoruz. Ben Ayşegül Esen. Mahir Bey, Umut Evi'nin yani kızınızın kaldığı yerin müdürü.
Ne oldu Çiçeğime? Bir şey mi oldu? Ben daha geçen gün gördüm onu. Hiçbir şeyciği yoktu.
Geçen gün mü? Nasıl yani siz Bambi... Siz Çiçek'le konuştunuz mu?
Yok. Uzaktan gördüm. Yanına gitmeye cesaret edemedim. Görmedi beni.
Biz biraz konuşabilir miyiz sizinle? Çünkü ben hortlamış anne daha önce hiç görmedim.
Ben Çiçeğin annesi değilim.
Yalan söyleme. Bambi'nin dosyasında senin fotoğrafın vardı. Sensin işte.
Şöyle bahçede konuşalım mı?
Buyurun lütfen.
Sağdaki kardeşim. Çiçeğin annesi.
Siz aynısınız.
İkiziz biz. Yani ikizdik.
Gençliğimizde birbirimizin yerine geçtiğimiz çok olurdu. O öldüğünde yarım öldü benim.
Madem teyzesin neden bıraktın yeğenini?
Şşş. Üstüne vazife olmayan şeylere karışma.
Niyeymiş? Sabahlara kadar anne baba diye ağlamasını ben dinledim. Hala geleceklerine inanıyor. Neden öldüklerine inanmıyor?
İnanmıyor mu?
Maalesef. Annesiyle babasının para kazanmaya gittiğini, onu alacaklarını düşünüyor. Öldürdüklerini kabullenemiyor.
Ben ona öyle söyledim. Kazadan sonra kardeşimle eniştemi günlerce aradılar. Buldular, bulacaklar diye. Kulağımız telefonda haber bekliyoruz.
Annem niye gelmedi teyze?
Para kazanmaya gittiler ya teyzem. Çalışıyorlar şimdi. Sana bahçeli ev alacaklar. Oyuncaklar alacaklar. Sen şimdi uslu uslu otur. Gelecekler, tamam mı?
Ben oyuncak istemiyorum. Ben annemi istiyorum.
Biliyorum çiçeğim.
Bana çiçeğim deme. Bana sadece annem çiçeğim diyebilir.
Ben daha kardeşime ölümü konduramamışım. Belki hayattalar. Bir yerde düştüler, bayıldılar, kurtulacaklar diyorum. Küçücük çocuğu üzmek istemedim. Onu mu avuttum, kendimi mi bilmiyorum.
Annesiyle babasının öldüğünü hiç mi söylemediniz çocuğa?
Çok küçüktü Ayşegül Hanım. Söyleyemedim. O yaşta bir çocuğa ölüm nasıl anlatılır ki?
Belli ki yeğeninize çok düşkünsünüz. Onu neden almadınız yanınıza? Eğer ekonomik sebeplerden dolayı bakamıyorsanız...
Yok, değil. Oğlumuz hasta, sizlerden uzak. Ani sesler, hareketlilik, değişiklik onu krize sokuyor. Başka bir çocukla yaşayamazdı. Bazen 24 saat yanından ayrılamıyorum. Yeğenime burası yuva değil zindan olurdu.
Özür dilerim.
Geldim oğlum. Geldim annem. Oğlum uyandı. Benim gitmem gerekir.
Rica ederim siz oğlunuza bakın lütfen. Biz gideriz. Merak etmeyin.
Allah yardımcınız olsun.
Geldim annem. Geldim tamam. Tamam oğlum tamam. Bak geldim, bak geldim yanındayım. Tamam oğlum.
Haydi hadi biz de gidelim.
Mahir Bey, İstanbul'a döndüğümüz gibi pedagogla bir görüşme ayarlamaya çalışalım bugüne. Yani en azından çocuğun derdi neymiş onu öğrenmiş olduk.
Ya hayır, birazcık daha kalalım, biraz daha teyzesiyle konuşalım. Belki aklımıza bir şey gelir.
Ne gelecek Mavicim? Annem yaşıyor diyen çocuğa annesinin ikizini götüremeyiz ki. Profesyonel yardım almamız lazım.
Onun başkasının yardımına değil, bizim yardımımıza ihtiyacı var. Hem ben Bambi'ye söz verdim annesini getireceğime. Elim boş dönemem oraya.
Annesini getireceğine söz mü verdin? Nasıl böyle bir şey yaparsın Mavi?
Ya ben inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Çocuğun teyzesi annesinin öldüğünü söylememiş. Bizimki annesini getireceğine söz vermiş. Yani el birliğiyle çocuğu deri çıkaracağız. Yok bu iş böyle olmayacak.
Nereye Mahir Bey, ne yapacaksınız?
Bambi anasının babasının öldüğünü söyleyeceğim.
Nasıl? Öyle kafamıza göre iş yapamayız.
Kafamıza göre iş yapmayacağız zaten. Onun kafasına göre iş yapacağız. Hülya Hanım, sizin yeğeninizin aklı beş karış havada. Tam bir hayalperest. Ancak iyi bir ailenin elinde büyürse ileride çok büyük bir sanatçı olabilir. Aksi halde o çocuğun sonu tımarhanede biter. Bu yüzden o çocuğu ben bir an önce toparlayıp iyi bir ailenin yanına yerleştirmem lazım. Anladınız mı? Güzel. Şimdi ağlamayı, sızlamayı bir kenara bırakın, bana yardım edin ki anam babam diye yatağa düşmüş o çocuğu beraber kaldıralım.
Tabii elimden ne gelirse. Ama
Siz oğlunuza bakacak bir iki saatliğine birini ayarlayın. Yolda her şeyi anlatacağım ben size.